Ay Ada ne yapıyorsun?
Hey!
Aa, ne sürüyorsun? Dur beni ezeceksin. Dur bir saniye. Kız Ada ya, Gül'ü ezdin ya.
Eyvah!
Gül ezdin işte, gördün mü? Bak nasıl ağlıyor. Yazık değil mi çocuğa? Ağlama Gül, ağlama. Ada top havuzuna koy bence Gül'ü de orada oynasın Alyoş'la. Yoksa bak ağlar. Koy koy koy, çabuk top havuzuna koy. Bak ya, top havuzuna kaldırdı attı bebeği. Ne yaptın, neden getirdin kamyonu?
Oyun oyunlarıyla oynayacağım.
Ay oyun hamurlarıyla oynayacağım diyor ya. Oyun hamurların orada değil ki. Bak ya seni şaşkın. Şurada dolabın altında fırın mıdır, dolap mıdır? Evet hepsi orada. Nerede oynayacaksın? Ben yardım edeyim sana. Bak ya beni de dinlemiyor.
Aa!
Aa kızım ya kamyonete ne gerek var? E peki adacığım orada ne yapıyorsun ya o sepetle?
Burada waffle setim var, waffle yapacağım.
Waffle yapacak seni seni Hızır. Ada ben de seninle oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin.
Demek hepsini kontrol etti. İçinde neler var neler yok kontrol etti arkadaşlar. Eyvah eyvah, acaba nereye gidecek bu kamyonetle? Ada devrilirse karışmam.
Merak etme, o iş bende.
Ya merak etme o iş bende diyorsun ama ay merak ediyorum doğrusu. İnşallah yollarda devrilmez o sepet. Sonra oh, hepsini toplamak zorunda kalırız Ada. Ya kızım bak bak yavaş anneciğim yavaş yavaş dökeceksin.
İşte gel, gördün mü?
Ay Mişa da buradaymış. Tamam tamam geldik hadi indir. Hadi bakalım.
Dur bir dakika sen bu, bunlara bakarak ol, ben geliyorum.
Ya nereye gidiyorsun ki? Aa bakarak ol geliyorum dedi. Herhalde kesin başka bir şey unuttu. E bakarak koyayım o zaman. Neler var çıkartayım Ada gelmeden. Adaya yardımcı olayım. Allah Allah gelmedi de. Ya nereye gitti bu kız şimdi? Ya en iyisi mi gideyim de bakayım ya. Nereye gitti? Kızım akşam oluyor. Ne oynayacaksan oynayalım hadi. Oh, Ya neredesin Ada? Bebek mi almaya gittin? Ne yapmaya gittin? Ada neredesin diyorum. Ada yine mi saklandı şatonun arkasına? Nerede bu kız ya? Tepesinde de yok. Ada nereye gittin ya? Allah Allah. İpek sen Ada'yı gördün mü? Sedoş buraya doğru koştu ama sonra görmedim. Tamam İpek'cim teşekkür ederim. Ya buraya doğru koştuysa şatonun içinde birisi var. Ama bu hiç Ada'ya benzemiyor. Hay orada bir şey var anneciğim. Eh Ada sen misin? Hay değişik bir şey ya o. Ya kaktüs adama da benzettim. Ay o kaktüs adam mı? Buraya mı gelmiş? Aa, ay kaktüs adam gelmiş. Eyvah eyvah kaktüs adam. Ay kaktüs adam. Ay ya Ada bu sensin ya. Beni Korkutuyorsun. Dur, dur öyle çekemiyorum seni. Ne yaptın? Mişa'nın oyun parkını giymişsin. Çıkar onu, çıkar. Ada bak oynamıyorum.
Ay tamam tamam.
Oynamıyorum. Gitmiş de bunu giymiş, beni korkutmaya çalışıyor ya. Ada şu haline bak, ne hale geldi saçların. Koş waffle yapmaya. Ya kızım waffle diyorum, ne yapıyorsun? Ay unicorn'a binip gidecek kesin. Buna da binmezsen olmaz Ada. Hadi bakalım. Çabuk çabuk çabuk. Seni yaramaz seni. <laughs> Tamamdır, hadi bakalım. Hadi Talha gelmeden yapalım bir önce, Talha'ya da sürpriz olur.
Bakayım neler yaptın.
Anneciğim bir şey yaptım, bu ikisini çıkardım, sonra sen ortalıktan kayboldun. Hadi ne yapacaksan yap. Şurada hamur kabın olacak.
Bunlara sadece iki puan veriyorum.
İki puan. Ay puan mı aldım, kaybettim. Al sen yumurtaları çırp o zaman, ben sana böyle yapayım.
Oyun hamuru.
Oyun hamuru mu? E kamyonetti. Onları da sen al. Ben şu çırpıcı vardı. Nerede çırpıcın? Heh, İşte çırpıcın. Beni unuttunuz. Ben de sizle waffle yapacağım.
İpek ya.
Ya İpek ya. Koş al da gel kızım. Koş alalım.
Hmm.
Yoksa olmaz bak ağlar. Koş. Ay Mişa da buradaymış. Koş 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 Ada. Beni de alın. Ben de waffle yapacağım.
İpek'cim. Ama bütün videolarda çağırıyorsun bizi.
Ama benim burada canım sıkılıyor.
Öf tamam al ama.
<laughs> Ay yaşasın, ben de geliyorum. Waffle yapacağız.
Sus.
Koş kızım koş. <laughs> İpeği de aldık, geldik waffle yapmaya. Koy şöyle yanına. Al bakalım İpek. Al şurada bir tane tost var da da tost yesin. Yaşasın, ben tost yiyeceğim.
Al bakalım sos ye.
Tuttur tuttur eline kızım. Heh, İpek'cim sen orada tost ye akıllı akıllı, tamam mı? Tamam Sedoş, ben burada tost yiyorum. Sizi de izliyorum.
Bir sana oyuncak da vereyim.
Aa oyuncak da veriyor. Bak İpek çok şanslısın. Ada sana oyuncak veriyor.
Al bakalım.
Ya çok güzel. Ben oyuncak da oynarım. Tamam Ada hadi açalım hamurları kızım bir an önce.
Tamam. Ay yumurtalarımı kırmadım ama hazırladım, bu yumuşadı.
Aa evet, yumurtaları kırmadın. Sos yapmadık ya, hamur sosu yapmadık.
Ay.
İyi tamam hadi ben merdaneyle o zaman. Ben bu merdaneyi alıyorum.
Hmm, ben de ben de sen şunu al.
Bunu mu alayım?
Aa Barbie'leri unuttuk.
Ay çok güzel. Barbie mi? Ya.
Barbie'ler puan verecek.
Aa evet, koş Ada Barbie alalım. Arkadaşlar Barbie'ler Adayla bana puan verecekti. Onları da unutmuşuz. Hadi bakalım.
Barbie nerede diğer Barbie?
Bilmiyorum.
Yeni Barbie nerede?
Yeni Barbie mi?
Kutusundaydı.
Kutusunda mı? Bak bakalım.
Yok. Ay.
Kutusunda yok. Aa mutfakta olabilir Ada. Sen mutfaktan al Barbie'nin koltuğun üstünde görmüştüm. Ben de buradan bir tane Barbie seçeyim. Seni alırım.
Burada.
Sonra da bu Barbie'yi alırım. İşte Barbie'ler de bize puan verecekler.
Aa, koltuk.
Şöyle otur. Ay Ada onu da sen koş getir ya. Arkadaşlar Barbie'lerin koltuğunu unutmuşuz. Ada koşarak hızlıca koltuk getiriyor.
Tamam.
Barbie evinde, Barbie evinde. İşte Barbie'lerimizi koltuğa oturtturduk. Jüri üyesi oluyorsunuz kızlar, tamam mı? Tamamdır, kurallara uydunuz müddetçe sorun yok. Yarışma başlasın. En güzel waffle yapan kazansın. Hadi bakalım, en güzel waffle yapan kazanıyormuş. Ay hamurumu şöyle açayım.
Hmm, den den den.
Şöyle bir güzel.
Küçük çekiyorum.
Ay bakalım adamı çok güzel yapacak. Ben mi çok güzel yapacağım?
Ben bir tane yapacağım.
Ada sen açmamışsın ki. Doğru düzgün açıp yerleştireceksin.
Aa.
Evet. Ben makasla hemen kenarını açayım. Bak benim gibi açacaksın Ada hamurunu. Merdane ile aç hemen. Şöyle bıçağımla da kesiyorum. Birazcık küçülteceğim arkadaşlar. Çünkü waffle kalıbına büyük geldi. Evet, üstüne de fıstık yaparım. Kalan, kalan hamurları da fıstık yapacağım üstüne. Ya bana bıçak yok. Allah Allah, aldı elimden. Heh, ben de burada bıçak var. Ya en iyisi mi gideyim de bakayım ya. Nereye gitti? Kızım akşam oluyor. Ne oynayacaksan oynayalım hadi. Ya neredesin Ada? Bebek mi almaya gittin? Ne yapmaya gittin? Ada neredesin diyorum. Ada yine mi saklandı şatonun arkasına? Nerede bu kız ya? Tepesinde de yok. Ada nereye gittin ya? Allah Allah. İpek sen Ada'yı gördün mü? Sedoş buraya doğru koştu ama sonra görmedim. Tamam İpek'cim, teşekkür ederim. Ya buraya doğru koştuysa şatonun içinde birisi var. Ama bu hiç Ada'ya benzemiyor. Hay orada bir şey var anneciğim. Eh Ada sen misin? Hay değişik bir şey ya o. Ya kaktüs adama da benzettim. Ay o kaktüs adam mı? Buraya mı gelmiş? Aa, ay kaktüs adam gelmiş. Eyvah eyvah kaktüs adam. Ya kızım waffle diyorum, ne yapıyorsun? Ay unicorn'a binip gidecek kesin. Buna da binmezsen olmaz Ada. Hadi bakalım. Çabuk çabuk çabuk. Seni yaramaz seni. <laughs> Tamamdır hadi bakalım. Hadi Talha gelmeden yapalım bir önce, Talha'ya da sürpriz olur. Ay kaktüs adam. Ay ya Ada bu sensin ya. Beni korkutuyorsun. Dur dur öyle çekemiyorum seni. Ne yaptın? Mişa'nın oyun parkını giymişsin. Çıkar onu çıkar. Ada bak oynamıyorum.
Bakayım neler yaptın.
Anneciğim bir şey yaptım. Bu ikisini çıkardım. Sonra sen ortalıktan kayboldun. Hadi ne yapacaksan yap.
Şurada hamur kabın olacak.
Bunlara sadece iki puan veriyorum.
İki puan. Ay puan mı aldım, kaybettim. Al sen yumurtaları çırp o zaman, ben sana böyle yapayım.
Oyun hamuru.
Oyun hamuru mu? E kamyonetti. Onları da sen al. Ben şu çırpıcı vardı. Nerede çırpıcın? Heh, işte çırpıcın. Beni unuttunuz. Ben de sizle waffle yapacağım.
İpek ya.
Ya İpek ya. Koş al da gel kızım. Koş alalım.
Hı.
Yoksa olmaz bak ağlar. Koş. Ay Mişa da buradaymış. Koş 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 Ada. Beni de alın. Ben de waffle yapacağım.
İpek'cim. Ama bütün videolarda çağırıyorsun bizi.
Ama benim burada canım sıkılıyor. <laughs> Ay yaşasın, ben de geliyorum. Waffle yapacağız.
Sus.
Koş kızım koş. <laughs> İpek'i de aldık geldik waffle yapmaya. Koy şöyle yanına. Al bakalım İpek. Al şurada bir tane tost var da da tost yesin. Yaşasın, ben tost yiyeceğim.
Al bakalım sos ye.
Tuttur tuttur eline kızım. Heh, İpek'cim sen orada tost ye akıllı akıllı, tamam mı? Tamam Sedoş, ben burada tost yiyorum. Sizi de izliyorum.
Bir sana oyuncak da vereyim.
Aa oyuncak da veriyor. Bak İpek çok şanslısın. Ada sana oyuncak veriyor.
Al bakalım.
Ya çok güzel. Ben oyuncakla oynarım. Tamam Ada hadi açalım hamurları kızım bir an önce.
Tamam.